Piyasaya dair, açılışa dair ilk değerlendirmeleri alacağız. Şimdi piyasa tablosu özetle böyle. GCM Menkul Değerler Araştırma Direktörü Erdoğan TURAN karşımızda olacak. Erdoğan günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın İnci.
Şimdi bugün nasıl bir piyasa hareketi bekliyoruz? Aslında dün sınırlı bir yükselişle günü tamamladık ama biraz beklenti içinde, bekle gör havasında da seyrettiğini takip ettik. 75.100'lere doğru yeniden bir hareketlenme görüyoruz. Dün olduğu gibi, dünden önceki gün olduğu gibi bu seviyelerde zorlandığını görecek miyiz? Dirençler tarafında nasıl bir tablo beklersin bugün?
Piyasanın biraz bekle gör modunda devam etmesi aslında çok şaşırtıcı olmamalı. Çünkü belki önümüzdeki 15 gündeki hareketliliği şekillendirecek olan önemli veriler, açıklamalar Cuma günü biz tatile girmişken gelecek ve biz bunu tatil döneminde fiyatlamış olamayacağız. Bu risk alabilecek yatırımcılar var, alamayacak yatırımcılar var. O yüzden bir miktar daha belki sakin seyrin, sakinlikten kastım dolar TL'de 2.29'un aşılmadığı ortam, endekste 74.500'ün kısa vadeli dip yapıldığı ortam. Hala endekste 74.500 üzerinde kalma çabası devam ediyor. Belki bugün bir miktar daha yukarı denemeler, kur tarafında tekrar 2.28'in altının zorlanması mümkün olabilir. Tabii bu da gelecek verilerle mümkün olabilecek. Çünkü bugün ekonomik takvimde önemli diyebileceğimiz birkaç veri var. Hem Avrupa tarafından hem ABD tarafından PMI rakamları gelecek. ABD'den ISM verisini alacağız. Bir de özel sektör tarım dışı istihdam rakamı. Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam rakamıyla birebir korelasyon kurmak mümkün olmasa da bugün gelecek olan özel sektör tarım dışı istihdam rakamı örneğin 220 binden daha büyük bir rakama işaret ediyorsa bir miktar doların değer kazanmasına şahit olabiliriz. Yarın da ECB'nin toplantısı var. Bu iki konu belki bir önümüzdeki iki gün içerisinde fiyatlanabilecek konular ama bahsettiğim gibi piyasaları şekillendirecek asıl verileri biz ancak bayram dönüşü fiyatlamaya başlamış olacağız. Bu da her yatırımcının alabileceği bir risk olarak görünmüyor.
Erdoğan TURAN, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleri için.